Sende o potansiyel var.
Karısına aşkito diyen erkekte inceden bir inç kırıklık vardır.
Heh, dur. Aa, gel. Oo, biraz ağır oldu ama.
Gerçek abi.
Biraz ağır oldu ama.
Ya bir dakika, karısına aşkitom diyen erkek yumuşakçadır mı diyorsun?
Bilinç altında kırıklık vardır bilinç altında.
Yani Kerimcan gibi mi?
Hayır, kadınlar genelde erkeğine aşkitom der. Erkekler karısına demez.
Bilmem, siz şimdi erkekten bahsediyorsunuz.
O da yapmacık olur ya.
Sen mesela Ahmet Hoca Aşkitom desene.
O da yap.
Kerimcan olsa derdi. Ver şu Sabri ile Kerimcan videosunu.
Yok be abicim, ne yapıyorsun ya Sabri?
Verdi geçen hafta.
Geçen hafta ben Allah Allah.
Hatta dublaj bile yaptık. Fenomen olmuş.
Şimdi bir dakika, biz Aşkito'ya nereden geldik?
Nasıl hocam? Fenerbahçe 1.45, Beşiktaş 2.15, Galatasaray 7.50.
Oha. Kasım ayında klima mı açılır? Ulan delirdiniz mi?
Rasim, ben klimacı mıyım ya?
Aa, klimacı mısın, tesisatçı mısın bilmiyorum Ertem. Bu ne ya?
Neren üşüyor oğlum? Ne oldu?
Dondum.
Ceket